Evet arkadaşlar, Osmanlıca belge okumalarında bu dersimizde bir mektup okuyacağız. Evet, şurada hu ya da hüve diye okuyoruz. Canibi fadılanelerine ya da fazılanelerine. Evet, canibi fadılanelerine. 19 Kanuni evvel sene 27, yani 1327 tarihli mektubunuz vasıl oldu. Afiyette bulunduğunuzu tebşir eyledi. Evet, afiyette bulunduğunuzu tebşir eyledi. Memnun oldum, mesrur oldum. Hak Teala Hazretleri afiyetinizi daim ve muvasaletinizi mukadder. Evet, afiyetinizi daim ve muvasaletinizi mukadder buyursun. Bizler dahi hamdolsun afiyette ve Erenköy'ünde, Ziya Paşa Köşkü'nde ikamet ediyoruz. Buranın ab ve havası ya da şöyle okumamız gerekir. Abu havası, tamlamalı bir şekilde abu havası fevkalade güzel olduğundan sinini sabıkaya, yani geçmiş senelere, sinini sabıkaya nispeten vücudum daha iyidir. Ali dahi, Ali diye biri varmış. Ali dahi mahsusu selam ediyor. Mahsus. Evet, mahsus selam ediyor. Efradı ailemiz, aile fertlerimiz benimle beraber Refikai, özür diliyorum, benimle beraber Refika Hanım mahsus selam ederler. İbrahim Efendi şimdi buradadır. Hastahanede olduğu rahatsızlığı mündefi olmuştur. Yani rahatsızlığı geçmiştir. Evet, kaydıralım diğer sayfada çünkü.
Lakin kulağı hastadır. Ankara'dan muayenesi buraya havale edilmiş bulunduğundan birkaç günden beri, evet, birkaç günden beri muayene olunmaktadır. Muayene olunmaktadır. Netice malum değildir. Netice malum değildir. Raporlara, özür diliyorum, raporda malul gösterilir ise, raporda malul gösterilir ise tekaut, yani emekli olacaktır. Hak Celle ve Ala, Hak Celle ve Ala Hazretleri hayırlısını ihsan, şurada elif var, birleşmiş, ihsan buyursun. Evet, amin. Gelen mektuplara cevap yazmak mecburiyeti var. Evet, amin. Gelen mektuplara cevap yazmak mecburiyeti var. Takat ve kuvvetimin fevkindedir. Binaen aleyh uzun yazamıyorum. Affınızı dilerim. Esselamu aleyküm. Burada arkadaşlar tarih var. 23 Recep sene 346, yani 1927'lere denk geliyor yanılmıyorsam. 23 Recep 346, yani Hicri 1346. Burada bir isim var arkadaşlar. Tam emin değilim. Şurada Mehmet Esat yazıyor. Mehmet Esat. Buradan tam emin değilim. Fikrim var ama yanlış bir bilgi de vermek istemiyorum. O yüzden oraya geçiyorum. Zaten imza kısımlarında arkadaşlar illa okunacak diye bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu mektubumuz, bu dersimiz de böyleydi. YouTube'da Zafer Şık kanalında Osmanlıca belgeleri okumalarında bir dersimizin daha sonuna geldik. İnşallah istifade etmişsinizdir.
Bu belgeleri nereden bulurum diye soran arkadaşlarımıza Facebook'ta Osmanlıca Tarih Edebiyat grubumuza üye olsunlar. Orada bu ve benzeri birçok belge var. Ayrıca interaktif çok dersler işleniyor. Bilginize diyelim. Evet, ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.